Sayın Başkanım, Alex konusu hakkında.
Alex konusunu ben sana anlatayım arkadaşlar. Bütün basın mensubu arkadaşlar da buradayken Alex konusunu ben size açıklayacağım. Hiç merak etmeyin. Kafanıza soru işareti kalmayacak. Alex geçen gece beni aradı. Gece 4 gibi beni aradı. Samet de bizde kalıyor. Doğru mu Samet?
Tamam başkanım.
Anlat anlat, söyle söyle. Bizde kaldı mı kalmadı mı anlat.
Doğru doğru evet. Doğru başkanım doğru.
Geçen gece bizi aradı. Başkanım sizi kulüpte bekleyeceğim dedi. Doğru mu Samet?
Doğru.
Söyle söyle söyle, baksınlar ondan sonra basın mensubu bize laf ediyor.
Doğru. Doğru doğru evet evet doğru.
Gittik kulübe kardeşim. Gece 3'te gittik. Bak Fenerbahçe başkanı da kulübe çağırıyor. Ayağına çağırıyor Fenerbahçe başkanı. Gece 4'e kadar bekledik Samet'le birlikte. Doğru mu Samet?
Doğru başkanım.
Gece 4'e kadar bekledik. Ne gelen var ne giden var arkadaşım. Sabah 9 oldu, aşağı indik. Christian Baron ile birlikte PlayStation oynuyorlar. PlayStation'a yenilmiş diye Christian Baron'un ağzını yüzünü kırmış. Doğru mu Samet?
Doğru başkanım.
Bu çocukla beraberdi. Sonra dedim Samet sor bakayım. Derdi neymiş oğlum bunun, ne istiyor? Yönetimden, antrenöründen ne istiyor? O ne dedi Samet?
PlayStation turnuvası düzenlemek istiyorum.
Ya PlayStation turnuvası böyle bir şey var mı? Bizim belki de Fenerbahçe tarihinin en önemli maçını yapacağız biz. Mönchengladbach'la maç yapacağız. Fenerbahçe tarihinin en önemli karşılaşması. Bu gelmiş hala PlayStation turnuvası bilmem ne vesaire. Siz de hala Alex niye oynamıyor? Alex niye böyle? Alex niye şöyle? Adam gelmiş zaten 36 yaşında, gözünde ileri derecede katarak var. Gözleri görmüyor, bir şey etmez. Antrenör de burada. Ben burada olduğum sürece de antrenör de burada kalacak Aykut Hoca. Ben salı günü bu çocukla birlikte her şeyi açıklayacağım. Salı günü Ali ile birlikte, Ali Yıldırım'la birlikte her şeyi açıklayacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum başkanıma. İşte böyle biz maçıma hazırlanıyoruz. Maçımıza çıkacağız. Yine her zaman gibi oyunumuzu oynayacağız ve kazanmak.
Samet şu soruya baksana oğlum ya, doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım?
Doğru başkanım doğru.
Ya tamam iyi ya, doğru yapmışım. Sen eyvallah Samet, görüşürüz.
Peki Aykut Hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki Mönchengladbach maçı çok zorlu bir karşılaşma olacak ama tabii ki Alex'in olmaması bizi etkilemeyecek. Benim yine yıldızlarım.
Samet, bizim uçak 3'te miydi oğlum? Doğru mu?
Doğru başkanım.
Ha iyi ya, uçağı sordum da Samet'e.
Bizim tabii ki başkan da söylediği, anlattığı gibi Alex pek etkilemeyecek tabii ki bizim her zamanki gibi oyunumuzu oynayacağız. Benim kadrom geniş ve
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Salı günü açıklama yapacaktım ama şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe camiasında Alex'in 20 TL alacağı vardı. Onu da siz basın mensuplarının önünde burada vereyim. 20 TL alacağı var. Bunu da Samet'e veriyorum. Bu çocuk çünkü sürekli beraber. Doğru mu Samet? 20 TL doğru mu?
Doğru başkanım.
Sahte değil, doğru değil mi?
Evet. Doğru başkanım.
20 TL de siz basın mensuplarının önünde veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.